Allah Resulü ve ashabı bir gün bir kabrin yanından geçiyorlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor ki kardeşleriniz kabirde azap görmektedirler. Ve onlar çok büyük şeylerden değil. Yani sizin öyle büyük şeymiş gibi gördüğünüz meselelerden değil. Onlar bir tanesi idrarına dikkat etmezdi, bir tanesi de laf getirip götürürdü. Yani birisi onun yanında Müslümanların hakkında konuşmuş. Müslümanların hoşlanmayacağı şeyleri söylemiş. Onun umurunda değildi. Lafı bir oraya götürürdü, bir buraya götürürdü. Başka bir hadiste Peygamberimiz diyor ki bu sınıf insan için La yedhulul cennete nemmamun. Laf getirip götüren, dedikodu yapan insanlar cennete giremez diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, madem ki gıybetin cezası bu kadar büyük, madem ki gıybetin azabı bu kadar büyük, madem ki gıybetin İslam'a verdiği zarar bu kadar çok, yine de en çok yapılan amellerden bir tanesi de gıybettir. Onun için Müslüman gıybete karşı uyanık olması lazım. Allah Azze ve Celle başta beni sonra sizleri gıybetten uzak duran, gıybeti yapmaktan uzak duran, gıybetin yapıldığı ortamlardan uzak duran, gaflete düştüğünde kendisine hatırlatıldığı kullarından Rabbim bizlere eylesin.